Hep şunu söylüyorum. Bir hocanın eylemiyle söylemi bir olacak. Carlos Alberto Parreira'yı çoğu Fenerli hatırlamaz. 1995-96 sezonunun şampiyon takımının hocası. Brezilya milli takımının hocası. Fenerbahçe'ye geldiğinde Fenerbahçe o sene 19 gol yiyerek şampiyon oldu. Tarihinde ilk defa az gol yediği için şampiyon olmuştur Fenerbahçe. O sene Fenerbahçe geriye düştüğü sadece bir maçı kazandı. Final maçı Trabzonspor maçını. Geriye düştüğü hiçbir, onun dışındaki hiçbir maçı kazanamadı. Carlos Alberto Parreira ile Fenerbahçe şampiyon oldu ama taraftar mutlu olmadı defansif futbol diye. Lakin adam vaadini tuttu.
Tabii.
Biz gol yemeyeceğiz dedi ve yemediler. 19 golün 11'ini de Rüştü yedi. 8 tanesini 5 maç kaleye geçmek durumunda kalan Engin abi yedi. Yani birinci kalecisi, Fenerbahçe'nin birinci kalecisi sadece 11 gol yedi abi.
İpek oldu.
Fenerbahçe o hocanın o sistemiyle ertesi sene Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United ve Juventus'a karşı bile 3 gol yemedi. Yemedi yani. Dolayısıyla Rapid Wien'le 4 puan aldı Rapid Wien'den falan. Dolayısıyla Carlos Alberto, yani Parreira'nın söylediği şey tutmuştu.
O evet.
Aykut Kocaman'la Mourinho bunu yapamadılar. Aykut Kocaman ne diyordu? Orta sahamız şeffaf. Orta sahada geçilmez olmalıyız. Gelen geçen geçiyordu. Alex'i yemek için yapıyordu onu da. İşte yedi.
Ligin en çok gol atan takım oldu ama.
Yani tamam işte o Alex'i yemek için yok. Orta sahamız şeffaf. Daha dinamik olmalıyız falan. Dinamik dinamik olmadı. Mourinho da savunma kültürü oturtacağım dedi. Kültür mültür oturtamadı. Yani söylediğini yapacaksın. Mesela Jesus biz önde oynayacağız dedi. Arka marka önemli değil dedi. 4-3 falan 5-4 falan bitiyordu maçlar.
O evet.
Yani dediğini yapması önemli benim için. Bir teknik direktörün. Ben bunu son yıllarda sadece şeyde gördüm. Jesus'ta gördüm. Tartışılır bak, beğenmeyebilirsin. Ama dediğini yaptı.